Evet arkadaşlar, şimdi market alışverişine geldik. Azra ile Zümra ile market alışverişi yapacağız. Hadi bakalım, seçin arabanızı alın.
Alamıyorum ya.
Niye alınmıyor Azra? Azra araba alamıyorsun.
Aldım.
Zümra aldı. Hadi bakalım.
Şimdi şöyle gidelim.
Hadi Azra yürü.
Şimdi içeriye girdik.
Bakalım Azra neler alacak.
Çünkü arkadaşlar dolabımız bomboş.
Evet, evde dolap boşalmış değil mi Azra? Sos aldı. Bir de makarna.
Makarna aldık da babam için kahve aldık da annem için.
Evet.
Şimdi geziyoruz.
Barbekü sosu kim istiyor?
Ben. Şimdi annemin dünyanın en sevdiği yerine geldik.
Evet, deterjan bölümü. Al bakalım.
Verin bunu.
Hadi al deterjanları, yürü.
Anne!
Hadi koy bakalım.
Ben gidiyorum, ben tuttum.
Hadi koyun arabaya.
İkisini mi?
Hı hı.
Hı.
Evet, deterjanlarımızı da aldık.
Makarna ha.
Azra makarna mı aldın? Azra kendine ne aldın? Deterjanlar. Azra bir de oralet aldı.
Elmalı oralet.
Orası
Kolonya çok güzel kokuyor.
Azra nasıl kokuyor?
bu çok güzel kokuyor.
Bu neyli? Mandalinalı.
Çok güzel kokuyor.
Kap kokusuna bakalım. Ha, bu güzel kokuyormuş Zümra, bunu alalım. Evet, Azra mandalina aldı. Zümra da bunu aldı.
Şöyle mandalina kokuyor.
Mandalinalı. Gel parfümlere bakalım.
Kokuyor. Ne?
Parfümlere bakalım.
Değil mi? Bak.
Bunu bir açmak. Azra şunu bir aç bakalım, bu güzel kokuyormuş. Evet, şimdi bunu deniyoruz arkadaşlar.
Alalım.
Zümra aç bakayım.
Kokusuna bakıyoruz arkadaşlar.
Şişesi çok güzel.
Aa, bir şey değil mi? Güzel kokuyor.
Ay bu da çok ağır bir koku ya.
Ara.
Evet, bunu da ben beğenmedim. Al Azra, bunu aldım.
Bu mükemmel kokuyor bu arada.
Zümra sen hangisini alıyorsun?
Benim kokum güzel değil mi ya kanka?
Güzel.
Ben yine alayım ya bunu.
Çok, bunların ikisi de mükemmel kokuyor.
Evet.
Şu kolonya.
Birini Zümra'ya, birini Azra'ya, birini Azra'nın babasına.
Evet.
Ben de bir tane alayım. O kadar beğenmedim ama kokusunu. Ben de bunu alayım.
Mükemmel kokuyor.
Hadi gidelim, parfümlerimizi de doldurduk. Azra yürü.
Hadi koşun. Evet, koyun şunları ya. Anne şu kremi alalım.
Hadi alalım.
Arkadaşlar bu krem çok eli çok yumuşatıyor.
Evet.
Neden bunu almamız gerekli olduğunu ben bilmiyorum.
Evet Zümra sen ne aldın?
Bir de şöyle
Ben de bunu aldım.
Tamam.
büyüklü minikli çanta taşıyabildiğimiz bir tane krem var.
Kedi dili gibi.
O ne Azra Zümra? Bu sefer ne buldunuz?
Açık. Ben buna mor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kedi için.
O ne? Kedi tarağı.
Evet ama çok çok.
Azra yüzünü tarıyor ama. Bu ne Zümra?
Bu da aynı şekilde.
Bunu da aldık.
Tamam hadi al bakalım. Hadi gel şampuan alacağız şimdi.
Ama bunu çok beğendik çünkü bunu. Çünkü şurası çok güzel. Şöyle yapınca çok güzel oluyor bak.
Tamam hadi şampuan şampuan.
Elle takıyorsun böyle yapınca sonra kalıyor.
Ama onu ne yapacağım? Bizim kedimiz yok ki Azra.
Ama şöyle yapınca çok güzel oluyor. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Yok yok onu almayalım. Tamam hadi al. Hadi gidelim şampuan bakmaya. Evet şimdi Azra ile şampuan reyonuna geldik. Şampuan alacağız.
Arkadaşlar.
Bir tane duş jeli alalım.
Aa evet. Duş jeli.
Bak bu lavanta güzeldir.
Tamam. Alalım bence bunu.
Bir tane bundan alalım.
Arkadaşlar bir tane şöyle bir el sabunu aldım. Bu ne? Bademli falan herhalde.
Hayır, doğal zeytin.
Yani doğal zeytin. Bir de şöyle bir şey aldım. Evet arkadaşlar bunu benim teyzemden kullanıyor ve saçım yumuşacık yapıyormuş. Arkadaşlar yılbaşı için özel bir tane duş jeli bulduk.
Duş jeli.
Bir de simli
Alalım mı?
Zümra da simli alacakmış.
duş jeli.
Arkadaşlar çünkü ev bomboş yani o yüzden her şeyi almak zorundayız önce.
Evet evet doğru. Her şeyi alacak Azra. Azra bu arabayı sürmeden nereye gidiyor?
Ya sensin.
Evet Azra bir de sıvı sabun aldık.
Hindistan cevizi bence mükemmel.
Azra hadi bakalım al kendine bir de kese.
Bunu almaya karar verdik. Sen hangi rengini istiyorsun? Ben pembe alacağım her zaman gibi. Ben de bunu mavi alacağım. Hadi alalım.
Tamam hadi yürü. Evet hadi koy bakalım.
Sepete. Birader var.
Azra nereye geldin? Gene ne istiyorsun?
Altı fazla.
Tamam bakalım neler varmış.
Bu ne?
Azra bir yapboz alıyor kendine. Bir de Azra e parfümü aldı.
Bir de böyle işte. İki tane aldık bu arada bundan.
Hadi yürü. Yapbozumuzu da aldık.
Arkadaşlar şimdi
Zümra kendine kitap bakıyor.
Ama ya.
Robi ne Zümra Robi?
Robi çıldırdı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz kurutulmuş jelibon denedik. Karpuzlusunu ve şeftalisini bulabildik. Ama şeylisini, marshmallow'sunu bulamamıştık. Burada bulduk.
Evet burada marshmallow'sunu bulduk. Eve gidip hemen deneyeceğiz. Ve Azra Dubai çikolatası aldı gene.
Şey Dubai. Şurada bütün paketli var.
Bir sürü Dubai çikolatası var arkadaşlar.
Sayarsanız 100 tane falan çıkar. Hatta 100'den fazla çıkar.
Hadi bakalım. Meyve suyu aldık.
Neler aldık? Arkadaşlar bir şey buna.
Oo, bir paket.
Okul için.
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar iki araba doldurduk.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burası dolu yani.
Dev market alışverişi yapıyoruz arkadaşlar bugün. O nedir?
Bakayım neymiş? Karamelli çikolata.
Tamam.
geziyoruz, geziyoruz yani geziyoruz.
Evet market alışverişimiz az kaldı. Hadi gidelim. Kahvaltılık da alalım.
Bir tane de bant aldık çünkü lazım oluyor.
Evet.
Lazım çok oluyor.
Zümra kendine şey aldı.
3-4 tane al.
Kitap aldı. Zümra yine bir şeyler peşinde.
Arkadaşlar Arkadaşlar böyle de şeker aldık bir tane.
Tamam. Evet, şunu denemek için heyecanlanıyoruz. Evet, Azra boşaltıyor arabaları.
Arkadaşlar bu kadar şey çıktı.
Hadi ver Azra.
Yılbaşı temeli olan şeyimizi aldık. Şey aldık. Bunu aldık.
Oy.
Bunu aldık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hızlıca boşaltmaya çalışıyoruz. Bundan acaba kaç poşet çıkacak?
Sizce kaç tane poşet çıkar yorumlara yazın.
Evet, bakalım kaç poşet market alışverişinden çıkacak arkadaşlar.
Hadi al şunları çabuk.
Ve biz bunları nasıl taşıyacağız Azra?
Evet, o da bir soru.
Benim şeyim nerede?
Azra sence kaç poşet çıkar?
Bence 10 poşet çıkartacağım.
Sence?
Bence 20 poşet çıkar.
Evet Azra.
Şey yaptı.
Hadi Azra, hızlı ol Azra.
Ay, aman Allah'ım.
<laughs>
Arkadaşlar hızlıca hızlıca yapmaya çalışıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar kule yaptık. Bu ne? Almak istemiyorum. Anne şuradaki poşeti al.
Azra hala bitiremedin mi? Zümra hala bitiremediniz mi?
Arkadaşlar bundan kule yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi bunları arabanın orada poşetleyeceğiz arkadaşlar. Hepsini poşetleyemedik.
Arkadaşlar gitmeye çalışıyoruz. Her şeyi indirdik biz Zümra'yla.
Zümra da sürüyor arabayı.
Kediye bakın.
Evet, kedimiz. Çok tatlıymış.
Arkadaşlar dışarıya çıktık.
Dikkat et de düşme Azra.
Araba geliyor mu onu?
Arabayı bulmamız lazım. Hadi yürüyün.
Bizim araba şurada.
Evet arkadaşlar, bir araba orada, bir araba burada. Bakalım kaç poşet çıkacak. Azra 10 poşet dedi.
Ben 20 dedim.
Zümra 20 dedi.
Burada. Sayalım bakalım kaç poşetmiş.
Ha, hadi Azra poşetleyelim. Poşetleri getir. Evet arkadaşlar, poşetleme işlemine geçtik.
Nasıl?
Hadi hızlıca poşetle Azra ya.
Bak Dubai çikolatalarım burada.
Evet, Azra poşetleme yapıyor Zümra'yla. Doldur Azra, doldur. Tamam.
Süt.
Arkadaşlar biz saydık. Tam 10 poşet oldu. Azra kazandı. Zümra yaklaştı ama kazanamadı. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı sakın unutmayın.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın. Bay bay.
Bye bye.
Azra bay bay.